Rüyaların şehri Venedik, romantizmin başkenti olarak anılıyor. Romantik işlemeleriyle dantel gibi sarılı şehir bu el işinin de ana vatanı. Venedik'in Burano adasındaki Dantel Müzesi 1872 yılından beri dantel işçiliği adına faaliyet gösteriyor. 1981 yılında müzeleştirilen okul bir tarihi günümüze taşıyor.
Il Museo del Merletto è un museo di recente formazione, anche se ben più lontane sono le radici a cui fa risalire la fondazione della Scuola del Merletto, che conta più di un secolo di vita e che è sempre stata imperniata, vorrei dire quasi radicata, incernierata nella forma e nella storia di questa singolarissima isola.
Dantel okulunu yeni müzeleştirdik diyebiliriz ama bu gelenek uzun yıllar öncesine dayanıyor. El işi okulu 100 yıl öncesinde kurulmuş ve bu adanın bir parçası buranın kültürü. Dantel işçiliği geleneksel bir şey, tarihi bir olay. Her dönem dantel işlemeciliği değişmiş, kültürel olaylardan esinlenilmiş ve Venedik'in mimarisini de şekillendirmiş.
Il merletto stesso è inscindibilmente legato al costume, a una storia culturale, a una manualità e alla genialità delle arti cosiddette minori, delle arti applicate che hanno accompagnato e sottolineato la vicenda artistica di Venezia.
Öyle bir sanat ki dantel, tarihin tüm getirdiklerini bünyesinde taşıyor. Venedik Serene Cumhuriyeti'nde gözlenmiş o devirden bu yana her stili işlerinde barındırıyor. Torcello adasından pek de uzak olmayan dantelin ana vatanı Burano adasında bulunan her köprü, kilise ve önemli yapı dantellerde birebir anlatılmış. Burano adası ise rengarenk evleri ve daracık kanallarıyla Venedik'in en önemli alanlarından. 19. ve 20. yüzyılda şehrin amblemi haline alan dantel işçiliği, 1204 yılında denizleri aşmış ve Bizans İmparatorluğu'nun başkentine Boğaz'ın incisi Konstantinopolis'e ulaşmış. Bizans mozaiklerinden de tatlar barındıran danteller 1872 yılında okulda öğretilmeye başlanmış ve dantel evinde eğitim 1970 yılına kadar devam etmiş.
Venedik'te hala geleneksel değerini koruyan dantel işçiliği çoğunlukla kadınlar tarafından gerçekleştiriliyor.
La soddisfazione più grande è stata quella di aver lavorato con dei ragazzi, insegnato a dei ragazzi che facevano i stilisti francesi.
Aslında en büyük keyfimiz bu sanatı gelen erkeklere öğretmek. Oğlan çocuklar tekniği hemen algılıyor. Tasarım okuyan Fransız gençler gelmişti buraya.
Io mi ricordo il primo giorno di scuola che mia mamma mi ha portato e ho pianto perché non volevo lavorare al merletto.
Ben de okula başladığım ilk gün annemin bana eşlik edişini hatırlıyorum. Dantel yapmak istemediğim için ağlıyordum. O zamanlar bu işi tüm hayatım boyunca yapacağımı nereden bilebilirdim?
Non mi sarei mai immaginato che poi ho lavorato tutta la vita.
Avrupa'da dantele ilgi yok ancak bir ülke var ki dantel en masum hayalleri süslüyor.
L'unica esperienza che ho avuto tramite il nostro museo è stata di essere mandata in Turchia.
Burano Dantel Müzesi ile ilgili en etkili anım Türkiye'ye gittiğimiz dönem yaşandı.
E l'entusiasmo che avevano lì le ragazzine, che qui oggi non c'è più, e che volevano a tutti i costi imparare il nostro merletto.
O genç kızların merak ve ilgisini unutmam mümkün değil. Türk kızları çok heyecanlıydı. Buralarda artık o merak kalmadı.
Purtroppo il nostro merletto per impararlo ci vogliono degli anni, ma è l'entusiasmo che ho visto là, qui da noi purtroppo le ragazzine non l'hanno più.
Burano Dantel Müzesi tüm tarihi bir arada barındırıyor. Dantel ise Türkiye'de çeyizlerin vazgeçilmezi unvanını koruyor.